Sağdan soldan laf taşıdığını duyarsam çok fena olur Hilmiye Hanım, haberin olsun.
Tövbe, Allah korusun. Olmaz öyle bir şey.
Peki o zaman. Hadi bir an önce önlüğünü giy, işine başla. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ay, çok sağ olun.
Hoş geldin.
Kolay gelsin.
Ay hoş geldin tatlım.
Hilmiye teyze, senin ne işin var burada?
Ay sorma Asiye, sorma. Babamı işten çıkarttılar. E, o iş bulana kadar da benim çalışmam gerekiyor. E, Gönül Hanım'ın da eleman aradığını duyunca koşa koşa buraya geldim. Sağ olsun o da beni kabul etti. İşe başladım.
Sevenim hayırlı olsun o zaman.
Tabii bazı şartlarım oldu işe alırken.
Ne o?
Hmm. O uyuz yengene laf taşımaması şartıyla. Ya burada ne kadar mutlu olduğumuzu görür. Ne bileyim böyle gelip gene çirkeflik yapmaya çalışır. Hiç uğraşamam onun seviyesizlikleriyle.
Gönül Hanım.
Hmm.
Yengem hakkında konuşurken birazcık daha kibar olabilir misiniz?
Neden kibar olacakmışım eski yengenden bahsederken?
Çünkü ne olursa olsun o benim yengem ve kuzenlerimin annesi.
Ayol o sizi evden attı. Size yapmadığını bırakmadı. Sen hala onu mu savunuyorsun Asiyeciğim? Vallahi pes. İnanılmaz. Tamam canım. Senin istediğin gibi olsun. Eski yengenden bahsederken daha kibar olurum. Merak etme.
Aferin kız sana. Ne yapmış olursa olsun o senin yengen. Nasıl da susturdun kadını ama. Helal olsun sana vallahi.
Çok sevindim Ömer işe almana ya. Orası çalışmak için çok düzgün bir yere benziyor.
Bakalım. Hayırlısı olsun.
Yonca abla da benimle ilgilendi bayağı. Ya bir iş olursa direkt bana paslayacakmış, haber vereceğim dedi.
İyi. Hani birlikte çalışsak daha rahat çıkarız kirayı. Güzel.
Ömer saatleri bekleyen adam Akif Bey'in araziyi satmasını bekleyecek mi?
Ya bekleyecek mecbur. Ben de Akif Bey'i bekleyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Ya polise giderse dediği gibi.
Ne yaparsa yapsın bu saatten sonra. Canım alacak hali yok ki.
Ablacığım, seksek mi oynuyorsun sen?
Evet. Gönül abi biraz dışarı çıktı da ben de çıktım.
Ama geç oldu abicim. Yarın yine oynarsın. Hadi eve.
Tamam.
Hadi.
Ev değil yatakhane sanki. Sabah gidiyorlar topluyoruz, akşam geliyorlar seriyoruz. Bıktım ya bıktım. Bu ne yani? Şuna bak. Ev değil yatakhane. Sabahtan akşama kadar indir kaldır belim koptu ya. Öf.
Tamam anne, bağırmasana.
Bağırırım. Bağırırım. Sevmiyorum ben dağınıklık falan.
Gidelim buradan.
Evet.
Şuna bak, her yer çer çöp oldu.
Ya Emel çizmişti onu, ne yapıyorsun?
Sanat eseri. Allah Allah. Merhaba, hoş geldin. Asiye. Ay, Emel, Prens. Çocuklar.
Hayrola gençler, nereye?
Ee, ne oldu çocuklar? Bir ters bir durum mu var?
Gidiyoruz biz. Bu kadar misafirlik yeter.
Ya anne sana bağırma demiştim.
Ee, Ömer, e, şey siz beni yanlış anladınız. Ben şaka yaptım. Ben, ben, ben öyle şeyler söylemek istedim. Ben böyle boş boş konuşuyorum işte. Asiye.
Yok, açıklama yapmanıza gerek yok. Bu zamana kadar bizi ağırladığınız için de teşekkür ederiz zaten.
Ömer gerçekten kötü bir niyetim yoktu. Yemin ediyorum öyle boş boş konuşuyorum. Öyle değil mi Afra?
Yok yok gidelim biz. Doğru diyorsunuz, ev yatakhane gibi oldu. Üstüne bir de dağıtıyoruz zaten. Hemen sanat eserlerini başka yerde yapar artık. Yapacak bir şey yok.
Ömer, Asiye, Emel'cim vallahi bak beni yanlış anladınız. Amcanız, amcanız çok üzülecek. Gittiğinizi duyarsa bana da çok kızar. Lütfen Asiye, lütfen.
Yok, biz amcamıza bir şey söylemeyiz ya. Aranız bozulmaz, merak etmeyin.
Ee, gece gece nereye gideceksiniz peki şimdi?
Dönüp dolaşıp kendimizi yine sokağa atılmış buluyoruz ya. Suzan Hanım'ı arayayım mı? Onda kalırız.
Ya ben Hanım'ın evinde kalıyor demiştim.
Onu da zor durumda bırakmak istemiyorum ama başka yapacak bir şeyimiz de yok. Efendim kuzen.
Ömer'im. Oğlum ben birazcık evde sıkıldım da. Acaba diyorum sahile falan mı insek?
Şu an hiç uygun bir zaman değil ya. Sonra bakarız.
Neden, ne oldu?
Amcamlardan ayrıldık. Mahalledeki parktayız şu an.
Neden?
Kuzen oldu işte bir şeyler. Sonra konuşuruz. Ben sana haber veririm kalacak yer bulduğumuzda, tamam? Hadi görüşürüz.
Oğlum bizde kal. Saydınız diyecektim.
Hayırdır Ömer'le mi konuştun? Niye asıldı suratın?
Ha, Ömer'le konuştum. Babamların evinden ayrılmışlar. Mahalledeki parktalarmış.
Niye?
Yani kalacak bir yer bulunca haber vereceğim dedi.
Aha da ben sana diyeyim, bu kadın bunları kovdu. Az önce hani ben sana anlattım ya, kesin o olay yüzünden.
Hangi olay o?
Bizim muhbir Hilmiye her şeyi yetiştiriyor vallahi bana. Ya bu ahlaksız deli kadın Gönül ileri geri benim hakkımda atmış tutmuş lokantada ağzına geleni söylemiş. Ama Asiye öyle bir savunmuş ki beni hiç alttan almamış, vermiş veriştirmiş yavrum.
Hem de ne savunma. Ben diyeyim aslan, sen de kaplan. Vallahi helal olsun dedim o kıza var ya. Ay demek ki aralarında bir münakaşa falan oldu. Ay şimdi parkta mıymış yavrucaklar?
Hmm.